Herkese merhabalar. Bugün azot döngüsünden bahsetmek istedim. Azot havada %78 oranında bulunuyor ve canlılar için hayati öneme sahip. Havada serbest olarak bulunuyor. Biraz görseller yapmaya çalıştım. Bunları bitkiler olarak gösterdim size. Bunu da işte fare, sincap ne kabul ederseniz. Burada havada, gökyüzünde yağmur ve şimşek etkisiyle havanın serbest azotu, buradaki havadaki serbest azot bitkilerin ve hayvanların kullanabileceği hale geliyor. Sonra havadaki bu serbest azot topraktaki bazı bakteriler tarafından toprağa bağlanıyor. Şöyle göstereyim. Burayı toprağın altı gibi düşünün. Bağlanıyor. Şimdi aralarda da oklar var gibi düşünün. Mesela burada baklagillerin kökünde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler var. Burada da toprağın altında ayrıştırıcılar, mantar, aerobik ve anaerobik bakteriler ve mantarlar var. Ben fasulyelerle gösterdim bu şeyleri sembolik olarak. Toprakta serbest yaşayan azot bağlayıcı bakteriler var. Bunlar aminofikasyon, nitrifikasyon gibi isimler alıyor bu olaylar. Amonyum oluşuyor, nitrat oluşuyor, nitrit oluşuyor. Sonra nitrat oluşuyor. Nitrifikasyon bakterileri sayesinde. Sonra denitrifikasyon bakterileri sayesinde de tekrar dönüşüm en başa doğru gelmiş oluyor. Yani şöyle özetleyecek olursak havadaki serbest azot topraktaki bakteriler tarafından toprağa bağlanıyor. Ayrıca şimşekli havanın serbest azotu bitkilerin kullanabileceği azotlu bileşiklere dönüşerek yağmurla birlikte toprağa karışıyor. Topraktan bitkiye geçen azot bitkiden besin zinciriyle hayvanlara, insanlara geçiyor. Canlıların atıkları veya ölmeleriyle toprağa geçen azotlu bileşikler toprakta ayrıştırıcı bakteriler tarafından ayrışarak tekrar havaya karışıyor. Böylece ne oluyor? Burada bir azot döngüsü gerçekleşiyor. Bu azot dengesi ve çevrimi tamamlanıyor. Bu çevrim tamamlandıktan sonra tekrar tekrar başlıyor. Bu şekilde azotun devamlılığı sağlanmış oluyor. Eğer tarım alanlarını artırmak için ilaçlama yapılırsa, işte azotlu gübreler kullanılıyor. Bu sayede gübreleme sonucunda da toprakta fazla azot birikmiş oluyor. Topraktan suya karışan azot akarsu, göl, göletlere ulaşıp kirlenmelerine, kokuşmalara sebep oluyor. Tarımda yapılan aşırı ilaçlama zararlı canlıların değil, aynı zamanda faydalı canlı türlerinin ölümüne sebep olarak ekosistem dengesini bozuyor. Toprak, hava, su kirliliği bitki ve hayvanların ölümüne sebep olmamak için aşırı gübreleme yapmamamız gerekiyor. Bunun dışında azot döngüsünü bozan, dönüşümünü bozan bazı şeyler var. İşte gübre kullanımı dedik, nitrik tuzların elde edilmesi amacıyla hava azotundan yapay yollardan tutulması sonucu oluyor. Sanayi ve taşıtlarda kullanılan petrol ve kömür gibi fosil yakıtlardan çıkan hava kirleticilerden bahsetmiştim. Azotlu bileşikler, bunlar kirliliğe sebep oluyor. Aynı zamanda bir deneyimiz vardı bizim. Asit yağmurları oluşuyordu. Kömür ve katı fosil yakıtlardan çıkan azot oksitler hava kirliliğine ve asit yağmurlarına sebep oluyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.